Olay yerine aracınızla geldiğinizi düşünün. Hemen kendi aracınızı daha ileriye bir yerde işte güvenli bir noktada bıraktınız. Aracınızın etrafına dubaları koydunuz. Hemen olay yerine geldiniz. Olay yerinde kendinizi tanıttınız. Ben ilk yardımcıyım. Aileden izin istediniz. Müdahale edebilir miyim dedi. Onlar da on, dediniz. Onlar da onay verdiler. Hemen olay yerinin güvenliğini sağlıyorsunuz. Oraya da dubaları koyuyorsunuz. Onların araçlarını da güven içerisinde tutuyorsunuz. Ve oradaki insanları da güven içerisinde tutuyorsunuz. Daha sonra bebeğin yanına geliyorsunuz. Bebekte kesinlikle sözlü iletişime geçiyoruz. Dolayısıyla sıfır ile on iki ay arasında olan bu bireylere sözlü iletişimle sözlü bağ kurmuyoruz. Hemen ağrılı uyarana geçiyoruz. Bebekte ağrılı uyaran nasıldır? Ayak tabanından vurarak ağrılı uyaranı verebilirsiniz. Ayak eğer çok fazla giydirilmişse ayakkabı, işte ne bileyim zıbın, çorap, patik gibi vesaire gibi şeylerle o zaman avuç içerisine de vurabilirsiniz. Eğer bebeğiniz bu ağrılı uyarana karşı ağlayarak tepki vermiyorsa bebeğiniz komadadır diyebiliriz. Dolayısıyla hemen komada olan her kişi yüz on iki hak ettiği gibi hemen bebeğiniz de yüz on iki hak ediyordur. Hemen orada en uygun kişiye, beyaz gömlekli beyefendi, siz lütfen yüz on iki arayın. E, şu karayolundayız. Başında bir ilk yardımcı var ve bir bebek e, bilinci kapalı bir şekilde yerde yatıyor diye bilgi verin. E, ve aynı zamanda en yakın kurumdan da o Oed cihazını getirmelerini rica edin dedim. Ben hemen A B C'de başlıyorum. Hemen bebeğimin şöyle yanaklarını bastırarak ağız içerisinde bir şey var mı yok mu diye kontrol ediyorum. Eğer bu noktada ağız içerisinde bir şey varsa serçe parmağımla alıyorum. Daha sonra baş çene pozisyonu vererek hava yolu açıklığını tam olarak sağladıktan sonra elim hastanın göğsünde on saniye boyunca bak dinle hisset yapıyorum. Bu noktada bebeğim nefesi almadı, almıyorsa eğer bebeğimin ağzını burnunu kendi ağzımla kapatacak şekilde iki tane kurtarıcı soluk vererek temel yaşam desteğine başlıyorum. Vereceğim soluk miktarı da benim ağız içim kadar olmalıdır. Onun ağzını burnunu kapatarak iki puf dolusu nefes verdim. Burada yetişkinde yaptığınız gibi göğüs kemiğini bulup orta alt yarısına yapmıyoruz. Kesinlikle yapacağınız şey iki tane meme başının e, işaret parmağınızı koyup diğer elinizin iki parmağını yan, yan, yan yana getirdikten sonra bu işaret parmağınıza yaklaştırıyorsunuz. Tam yaklaştığı yer, temas ettiği yerin işaret parmağınızın orta noktası olması gerekiyor. İşaret parmağınızı çektikten sonra kalbin tam üstünde olmuş oluyorsunuz. İki parmağınızla bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz V, on, on bir, on iki, on üç, on dört, yirmi dokuz, otuz. Yine baş çene pozisyonu verdim. Ağzına ve burnuna üfledim. Yine kalp masajına aynı yerden devam ediyorum yerini bularak. beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz V, on, yirmi dokuz, otuz.
Şimdi en yakın kurumdan Oed cihazının geldiğini düşünelim. Burada bebekler için Oed cihazı aslında kullanım amacı anlamında biraz, yani bebekler için tam olarak bu cihazlar üretilmiyor aslında. Ama biz özellikle burada ne yapıyoruz tekrar? Petlerin birbirine değmemesi için özel bir çaba gösteriyoruz. Hemen cihazı getiren kişiye soruyoruz. Sen cihazı kullanmayı biliyor musun diye. Eğer cihazı kullanmayı bilmiyorsa ben olduğum yerden temel yaşam desteğine ara veriyorum. Cihazımı açıyorum.
It is a trainer device, not for defibrillation purpose.
Bu noktada yine aynı şekilde petlerin birbirine temas etmesin diye kalbi araya alacak şekilde bir pedin hastanın göğsünün tam ortasında, diğeri de hastanın sırtının tam ortasında yapıştırıyoruz.
Acil yardım çağrıldığında
Burada baş boyun düzeni bozmayacak şekilde elektrodunu cihazıma bağlıyorum. Daha sonrasında elektrotları da sokete bağlıyorum.
sokete takın.
Burada hangi elektrodu hangi sokete bağladığınızın hiç önemi yoktur.
Elektrotları kontrol edin.
Biri önde biri arkada olması kafi. Cihazınız sizi yönlendirecek.
Dokunmayın.
Hastaya dokunmayın dediği anda elimi havaya kaldırıyorum. Hastaya dokunmayın diye herkesi uyarıyorum.
Şok
Çok tavsiye ediliyor. Hastaya dokunmayın.
hazırlanıyor.
Hastaya şok verilecek diyorum. Hastaya dokunmayın diyorum. Cihaz beni bu noktada yönlendiriyor.
Butona basın.
Kırmızı butona bastığımda şok verecek.
Şok uygulanıyor.
Şok uygulandıktan sonra otuz kalp masajı, ardından iki suni solunumla devam ediyorum. bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz V, yirmi dokuz, otuz. bir V, iki V, üç V, dört V, beş V. Hastaya dokunmayın dediği noktada tekrar elimi kaldırdım. Devam etmiyorum. Hastaya dokunmayın diye uyarıyor merkezi.
Elektrik
Hastaya dokunmayın.
elektrotları sokete.
Hastaya dokunmayın dedim. Burada eğer cihaz bana hastadan hareket algılandı derse, burada cihazı kapatmıyoruz aslında ama cihazın bizi yönlendirmesini bekliyoruz. Hastaya dokunmayın derse o noktada da hastanın nabızlarının yani kalbinin tekrar atmaya başladığını bana söylemiş oluyor. Kalp atmaya başlayan hasta için hemen nefesi alıp almadığını kontrol ediyoruz. Nefes alıp almadığını kontrol etmek için bebeğimize baş yeri pozisyonu verip on saniye boyunca bak dinle hisset yöntemiyle nefes alıp almadığını kontrol ediyoruz. Bebeğin nefes almaya başladıysa eğer hemen saçlı deriden kafadan başlayarak ikinci değerlendirmemi, yani kırık çıkık yaralanma yönünden bebeğimi kontrol ettikten sonra bebeğe koma pozisyonu veriyoruz. Bebeğe koma pozisyonu çocuk ve yetişkinden farklı olarak aslında emzirir pozisyon dediğimiz pozisyonda veriliyor. Bebeğin kafasından ve kalçasından tutarak ön tarafta bebeğin ağzını kapatmayacak şekilde, yüzüne bakacak şekilde koma pozisyonu verebilirsiniz. Bunun yanında bebeğinizin göğsünden tutup şu pozisyonda dışa bakacak şekilde de koma pozisyonu verebilirsiniz. Kesinlikle bu noktada elektrotları sökmüyoruz. Cihazın bizi yönlendirmesine devam ediyoruz.
Ve cihaz bu noktada eğer hastaya dokunmayın, hasta analiz ediliyor diyorsa bu noktada sakin bir biçimde bebeğimizi tekrardan yere koyarak cihazın hastayı analiz etmesini bekliyoruz. Orada tekrar herkesi uyarıyoruz hastaya dokunmayın diye. Cihaz analiz ettikten sonra gereken yönlendirmelerle tekrar bebeğimizi koma pozisyonu alabiliriz veya temel yaşam desteğine kaldığımız yerden devam edebiliriz.